Bullekon kanalından herkese merhaba. Bu videomuzda sizlere beş adımda nasıl iyi bir borsacı olunur onu anlatmış olacağım. Biliyoruz ki bu piyasada müneccimler çok bulunur. Genellikle de sosyal medya sitelerinde bu arkadaşlar ile karşılaşmamız mümkündür. Üstad olarak tanımlanırlar ama aslında amaçları ya alkış almaktır ya da V I P gruplarına sizleri de dahil etmektir. Tabii bu dediklerimiz bazı sayfalar için geçerli değildir. Çünkü ne de olsa işinin ehli olarak buralarda hizmet veren arkadaşlarımız da bulunmakta. Onlara haksızlık yapamayız. Peki bu piyasa için müneccim olmaya gerek var mı? Veya müneccim olsanız şu an bu videoyu izliyor olur muydunuz? Bu piyasalarda bir kez yatırım yapan kendisini borsacı olarak veya mükemmel bir yatırım danışmanı olarak görmektedir. Aslında bunlara o keyfi veren veya cesareti veren ilk yatırımlarında para kazanmalarıdır. Her neyse, biz konumuza dönelim. Ne iş yapıyorsanız yapın ama en iyisini yapın. Eğer borsa aracında yatırım yapacaksanız, kariyer planlıyorsanız veya meslek olarak sadece bu işi yapmak istiyorsanız bu işte de en iyisi olmak zorundasınız. Uzun vadeli yatırım yapan arkadaşlar al bekle metodu uyguladığı için çok profesyonel olmak zorunda değiller. Ama doğru bir şirkete yatırım yapmaları için iyi bir borsacı olmak zorundalar. Eğer trade yapmak ve hızlı bir şekilde para kazanmak veya kaybetmek istiyorsanız uzun vadecilere göre daha iyi olmak zorundasınız. Çünkü trade ileriden bakıldığı gibi kolay bir serüven değildir. Trade yapan yatırımcılar teknik analiz konusuna mükemmel bir şekilde hakim olmak zorundalar. Sağlam bir psikolojiye ve tecrübeye sahip olmaları da gerekmektedir. Giriş bölümümüzü kısa tutalım ve gelin iyi bir borsacı nasıl olunur maddeler halinde öğrenelim. Birinci maddemiz sağlam bir eğitim. Öncelikle sıfırdan başlıyorsanız veya kendinizi daha çok geliştirmek istiyorsanız kesinlikle sağlam bir eğitim almanız şarttır. Başka birilerinin tecrübelerinden faydalanmak, onların yeni oluşturdukları veya sizin bilmediklerinizi öğrenmek sizleri çok ileriye taşıyacaktır. Bu eğitimlere ulaşmak bu devirde hiç de zor değil. Aslında borsaya yatırım yapmadan önce kendinize yatırım yapmanız daha sağlam bir altyapı oluşturmanızı sağlayacaktır. İnternet sitemizden veya direkt bizimle iletişime geçerek eğitimlerimiz hakkında bilgiler alabilirsiniz. Ayrıca sağlam bir eğitimin içinde olması gereken maddeleri de internet sitemizde bulunan iyi bir borsacı nasıl olunur adlı yazımızdan öğrenebilirsiniz. İkinci maddemiz deneyim, tecrübe kazanmak. Bu piyasalar bazen çok acımasız olabilir. Bunları tecrübe edinmek için demo hesaplarda kendinizi denemeniz lazımdır. Ne kadar çok tecrübeye sahip olursanız o kadar çok kazanca sahip olursunuz veya daha az hataya düşersiniz. Bunun için piyasalara girmeden önce sanal paralar ile denemeler yapın. Teknik analiz alanında uzmanlaşmak için sürekli yeni çizimler yapın ve bunları kontrol edin. Hataya düştüğünüz noktaları tespit edin ve onların üzerine yoğunlaşın. Ne kadar çok işlem açarsanız o kadar daha çok tecrübeye sahip olursunuz. Bunun için demo hesaplarının avantajını kullanın.
Kendinize bir strateji oluşturun. Üçüncü maddemiz, herkesin aynı ürünü kullanması herkese aynı miktarda fayda sağlamayabilir. Bunun bilincine varın ve kendinize bir strateji oluşturun. Sağlam bir eğitimden sonra demo işlemler yaptınız ve artık bir strateji oluşturmanız gerekiyor. Kendi stratejinize güvenin ve kaybetseniz de sevinin. Çünkü bulduğunuz hataları güncelleyebilirsiniz ve onları düzeltebilirsiniz. Kesinlikle başkalarının dedikleriyle değil, kendi stratejiniz ile işlem yapın. Psikolojik olarak daha rahat hissedeceksiniz. Strateji oluşturmanızda yardımcı olacak birden fazla yazımıza internet sitemizden ulaşabilirsiniz. Dördüncü madde, yeteneklerinizi geliştirmeye devam edin. Trade yapmak istiyorsanız teknik analiz konusunda kendinizi sürekli geliştirin. Daha çok çizim yapın. Daha çok enstrümanda pozisyonlar deneyin. Sadece teknik analiz ile kalmayın. Temel analiz yeteneğini de kazanın. Çünkü iyi bir borsacı olmanız için ikisi de elzem konulardır. Birbirlerini destekleyen ve birbirlerinin açıklarını kapatan bu iki konu kendi arasında bütünleşmiş ve sizi ileriye taşıyacak konulardır. Bunlarda da uzmanlaşmanız gerekmektedir. Beşinci maddemiz, psikolojinizi hazırlayın. Mükemmel bir teknik analiz yapıyor olabilirsiniz veya geleceği süper olan yüksek kazanç sağlayacak bir şirket bulmuş olabilirsiniz. Ama eğer psikolojinizi kontrol edemezseniz hiçbir işe yaramayacaktır. Psikolojiniz ile doğru orantılı bir piyasada işlem yapıyorsunuz. Paniklere veya aşırı sevinçlere yer vermemeniz gerekiyor. Bir diğer deyişle hissiz olmanız gerekiyor. Fiyatlar hızlıca düşerken soğukkanlı olmalı ve doğru bir strateji izlemeniz gerekecek. Bunun için de mükemmel bir psikolojiye sahip olmanız gerekecek. Psikolojinizi iyi hazırlayın. Çünkü kaybetmenizde veya kazanmanızda en çok onun payı olacak. Evet arkadaşlar, kısaca özetlemek gerekirse iyi bir borsacı olmak hiç de kolay değil. Birileri çok iyi olacak, birileri iyi olanları tebrik edecek. Eğer siz o tebrik edilenlerden olmak istiyorsanız sizlere anlatmış olduğum bu başlıklara iyice odaklanın ve kendinizi hazırlayın. Buna benzer içerikler için kanalımıza abone olmayı ve beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.